Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu Kümes kanalından hepinize merhaba. Tuzla, Aydınlı, Büyükbaş, Küçükbaş, Tavuk Pazarı. Herkese iyi seyirler. Kanalıma destek olmak için videoları beğenip beni takip ederseniz sevinirim. Selamünaleyküm Mustafa, hayırlı işler.
Selam, sağ ol abi.
Horoz ne kadar?
Horoz 1500.
1500 lira istiyorsun horoza. Tavuklar ne kadar fiyat aralığı?
Tavuklar 250'den başlıyor. 400-450'ye kadar tavuk var.
250'den 400-450'ye kadar. Hayırlı işler Mustafa.
25 bin işte. Denizli, maviciler. Bunlar ne kadar dedi? 250'den başlıyor, 450'ye kadar tavuk var.
Normal. Hayvanlarda havalardan dolayı biraz kırgınlık var gibi. Abi hayırlı işler.
Sağ ol babam, teşekkür ederim.
Nasılsın abi?
Allah'a şükür abi. Sen nasılsın?
İyi çok şükür. Ne kadar abi ferikler?
Ferikler 200, 350 lira abi.
Ataksılar 350.
200 lira.
Romanlar 200 lira. 350.
250 seç beğen al.
Horozlar 250 lira.
Hangi mi?
Genç horozlar tane 250 lira. Horozlar iyi canlı duruyor.
6 aydır uğraşıyorum. 6 aydır.
Kim yükleme yapsa
Yemek gerek mi adamlar da benim bir esnaf ya. Yani böyle gezip satıyorlar. Alıyoruz. Konya'da alıyorum, Kırıkkale'de alıyorum.
Yani o fiyatlara düşük kaz yok abi. Onu demek istiyorum. Abi istersen 500 tane.
Ömer hayırlı işler.
Memlekete bağlı. Ben memlekete bağlı.
Ama onlar tabii kesilmiş.
Kazlar ne kadar Ömer?
750 900.
750 burası.
Onlar kurutmuşlar tabii.
Orada yayılım temiz, ot temiz.
Mükemmel ya.
Fıs fıs Amerikan ördekleri. Sen bir şey getirdin mi?
Muhabbet kuşuyla Hint bülbülü getirdik.
Hmm.
İstersen
Oraya gelirim biraz sonra. Şöyle bir dolaşayım buraları.
Sen kaldın ha Sait abi bu işi yapmaya.
Ya reklam oluyor. Pazarın yeri belli oluyor.
Bugün videoları çift çekiyoruz.
Sen de mi çekiyorsun abi?
Evet, çekelim abi.
Hoşuma gidiyor böyle böyle şey.
Köy tavuklarımız, denizler, karışık burası.
Nasılsın Sait abi?
İyi çok şükür. Gençler siz nasılsınız? Hintler, astrolog.
Abi arkadaşlara bir şey diyeceğiz.
Kime?
Arkadaşlara bir şey diyeceğiz.
Ne diyeceksiniz?
Abi kanala abone olsunlar. Sait abi çok seviyoruz.
Eyvallah gençler, ben de sizi.
Evet abi. Pazarımızın en 10 numaralı kişisi abi.
Eyvallah arkadaşlar, ben de sizi seviyorum. Uzun zaman.
Abi sen arabada bir çekiliş yapsan daha çok artmaz mı abi abone?
Ya şu anda acemi videolarda. Şu anda çekim yapıp pazarı tanıtmaya çalışıyorum. Yeri biraz sotede kaldığı için pazarın. Hem pazar tanınıyor.
Ben bütün arkadaşlarıma dedim abone oldular abi.
Abi İsveçler Türk şeyiymiş.
Eyvallah gençler.
Senin videonda gördüm ya.
Yerli ırk. Yerli ırk. İspenç yerli ırktır. Sultan, İspenç.
Şeyde gördüm, senin videonda gördüm.
Bir tane videoda da mısır şey yapma videosu yapıyorsun abi tencerede.
Ya o kendi şeyi. Güzel bir şeydi. Şükrü abi hindiler ne kadardı ya? 1400 tane. Amerikan ördekleri. Şu köy tavuklarının fiyatlarını öğrenelim ya. Atakslar 250'den 350'ye kadar atakslar var. Tezgahın sahibi yoğun olduğu için YouTube'a çekiyorum ya.
Sen de mi YouTube çekiyorsun abi?
Fiyat soramadık oradan. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Karışık bir tezgaha geldik. Köy, Lohman, Mavici, karışık. Fiyat aralıkları nedir bunların? 300. Hepsi tane 300 lira. Evet, değişen bir şey yok. Mavici de var içinde herhalde. Tane 300 lira. Seç beğen. Maşallah güzel hayvanlar. Herhangi bir kırgınlık da gözükmüyor. Pazar İstanbul Tuzla Aydınlı Mezba diye geçer. Google'dan bulabilirsiniz. Genç arkadaşlarımızın tezgahına geldik. Ne var burada? Bir çift Hint bülbülü. Ne geçiyor? Rengi beyaz. Pek anlamam bunlar.
De biraz ıslandılar abi suda.
Bunların belli bir adı var mı? Sade Hint bülbülü yani.
Bildi geçiyor abi.
Bir çifte muhabbet. Ne istiyorsunuz bunlara?
Muhabbet kuşları abi erkeğiyle alışık olduğu için 300, dişisi 200 lira abi. Bunların da tane 100.
Sait.
Yani efendim abi.
Nasılsın?
İyi Hikmet abi, sen nasılsın?
Hayırlı işler genco. Ne kadar tavuklar?
Köyler 250, 350, Ataklar 250, Türkan 250.
Türkan horoz.
Evet.
250. Hayırlı işler. Gençler size de hayırlı işler. Tezgahın sahibi gelmiş. Şunlara bir fiyat aralığına bir bakalım. Bakalım ne güzel hayvanlar var burada.
Temizler ya da yerini gör.
Şükrü abi bu tezgahın fiyat aralığı ne?
400 abi.
400 tane 400. Ne alırsan 400 buradan.
Bir de 750'ye verdi burada.
Arkadaşlar tane 400. Kimin Ramazan Bey?
Bu da satılık yarım.
Hayırlı işler Şükrü abi.
Bura benimki.
Sen bol bol çekim yap, boş ver.
Senin mi bu tezgah? Ne kadar istiyorsun tavuklara?
Tavuklar 500.
Şu horoz
350.
Astrolop herhalde. Güzel maşallah. Onun tavuğu yok herhalde astrolop'un. Yok. Abi hayırlı işler. Kolay gelsin.
10 lira 10 tane de 100 liraya.
Ne olmuş yani? 100 liranın lafını mı? Evet, iyi kümes. Canlı yayın mı yapıyorsun?
Canlı yayın değil abi. Kanala çek.
Duruyor değil mi? Neyse koymuşsun ya.
Neler abi?
20 artı 10 artı 10 mu demiştin?
20 artı 15. Cüce koçunlar. Karışık renk. Ya onlardan tek tük veriyoruz şu anda ya. Benim alsatla işim olmuyor ya. Ben keyifçiyim. Yani fazlalığı veriyorum. Benim öyle yani alayım satayım hırsı yok. Üretiyorum kendi makinemde. Abi hayırlı işlerin olsun.
İşte temiz hayvan.
Güzel brahmalar var. Abi brahmaların fiyatını bir öğreneyim. 500. Tane 500. Ne alırsak 500 değil mi? Güzel inşallah.
Nasılsın abi?
Çok şükür. Sen nasılsın? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Geziyorsunuz.
He, geziyoruz, ne yapalım ya? Onlardan bir
Pazar durgun, biraz video çekiyorum.
Çek çek abi, canlansın.
Bıldırcınlar var. Bıldırcınlar 80 liradan gidiyor pazarda arkadaşlar. Renk ferikler 200 lira tane.
Dayı gerçekten kaç mı?
Tavşanlar 250 lira.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Bu horozun fiyatı nedir? 350 lira mavici horoz. Lohmanlar? Lohmanlar maşallah güzel. Tane 250 lira. Pazarın olmazsa olmazı etlikler, tavuklar 180, horozlar 300 lira. Bunlar çıkma olarak çiftliklerden alınıyor. Her hafta kesime satılıyor zaten burada bunlar. Acizane en son kapanışı bizim tezgahtan yapalım. Tezgahımızın yanında her zamanki gibi yemcimiz, yumurtacımız mevcut. 11 lira buğday, 11 lira mısır kilosu, 14 lira yumurta yemi, civciv yemi 15 lira, yumurtalar 80 lira, 120 lira. Burası da nacizane bizim tezgahımız. Tuzla Aydınlı, Mezba, Büyükbaş, Küçükbaş pazarından herkese iyi seyirler. Kanalıma destek olmak için abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim.
Benim için de zor olur. Senin için de taşımaz.